Chapter dört. Put out my flames with the gasoline. Evet, bu şey kısmı muhtemelen, bu adamı aramaya gittiğimiz yerde bir bölüm vardı. Böyle her yer ateş oluyor. Her tarafı patlatıyorlardı. Yangın falan çıkıyordu. Muhtemelen o bölümdeyiz.
Even with all this firepower, I figured I couldn't get to Punchinello at his manor. I could only hope that he wouldn't pass a chance to hear me beg to see he's won.
Bu kadar ateş gücüne rağmen oraya nasıl, Punchinello mekanına nasıl gireceğim bilmiyorum.
This is Max Payne. I want to cut a deal.
Diyor ki bu Payne, seninle bir anlaşma yapıyor. Sen ölü bir adamsın Payne diyor bana.
That's what everybody keeps telling me. I got your ship and her cargo.
Punchinello konuşuyor.
I want to meet. No pain, no gain. Capiche?
You know my restaurant?
Yeah, I know it.
One hour.
Diyor ki restoranımı biliyor musun?
Punchinello's restaurant had seen better days.
Evet biliyorum diyor. Bir saat içinde orada buluşalım diyor.
Snow was falling like ashes from post-apocalyptic skies, but that was outside. Things would soon get hot in the Don's restaurant.
Ee, diyor ki işte kar ateş gibi yağıyordu ama bu hiçbir şey.
I knew it was a long shot, Angelo Punchinello actually showing up, but there was no crime in hoping.
Restoran içinde her şey daha da kötü olacak diyor. Oo, time baştan ben haliyle F beş atmayı unuttum. Böyle çok seri gidince al kırdım kırdım, ne yapayım? <laughs> Bir çıkabilirsem buradan. Bilerek kırmıyorum. Oo, ölüyorum. Ölmüyorum. Bana öyle geliyor. Kırmızı gördüm o bana. Şu sol alttaki adam şey benim canım. Beyazsa sağlığım fulldür. Kırmızılık canım gidiyor demek. Şöyle kaydedelim. Bunların üstüne zıplayarak gidiyorduk yanlış yok. Yoksa yanımdan tüp geçti, patladı lan. Şuradan.
Punchinello was burning to get me. The feeling was mutual. He was trying to put out my flames with gasoline.
Hı. Tamam, çıktık oradan. F beş devam. Oh be, bir M dört aldık da rahatladım ya. Yarım saattir ne tokat yiyorduk gelen geçenden. Tam mermisini bitirmek istemiyorum ya.
The mobsters had been guarding a real treasure, the way out of this disco inferno.
Aha, Miroğlu diyor. Nerede? Şurada biri daha var.
Of. Şu pompalının vurduğu hasara bak. Yemin ediyorum pompalıyla ben oynayınca bu kadar vurmuyor ya. Bu nasıl bu kadar çok vurabilir? Aa, o ölmedi ama ben öldüm. Bu sefer yemezler. O bir kere olurdu. Onu da kullandım. Tamamdır da bu tekli de çifte kullanınca çok can gidiyor ama mermisi bitiyor, düzeltiyorum. Vallahi değer. Bak bitmiş, ben de kaydediyorum oyunu.
Vlad had seen my smoke signals. The Mercedes was revving to go, almost drowning out the banshee wail of the sirens.
Ha, diyor ki e, Vlad sinyallerimi gördü. Çıktığımda hemen Mercedes oradaydı diyor.
You coming? We'll drop you off at the Punchinello Manor.
Sounds good to me.
When this is over, look me up. I could use a professional like you.
Hmm.
I'll keep that in mind.
Diyor ki madem öyle diyor seni e, Punchinello mekanına bırakırız. Tamam bana uyar diyor. Diyor ki madem öyle her şey bitti demek. Sen bana arada bir selam ver diyor. Seninle iş, güzel iş yapabiliriz. Chapter beş. Angel of Death. Ölümün meleği. Azrail.
The night groaned with cold. The garden lights flickered nervously. In their light, the falling snow was dead white before the darkness ate it up. I had heard the stories.
Betimleme yapıyor. Civarı anlatıyor şu an.
The trio were mad dogs. They'd have hung the heads of their enemies over the manor gates if the capo had only let them. Punchinello wanted pain. He'd see the pain. The trick in my situation was that there was no trick, no matter what the movies tell you.
Güzel kuaför yaptı. Pain'imi görmek istiyorsun. Tamam, acı geliyor o zaman. Pain, pain.
No rules, no secret mantra, no roadmap. It wasn't about how smart or how good you were.
Diyor ki artık kural yok, sır yok, ee, hiçbir harita yok diyor.
It was chaos and luck, and anyone who thought different was a fool.
Artık sadece kaos var diyor.
All you could do was to hang on madly, as long and as hard as you could.
Diyor ki tek yapabileceğin şey olabildiğince sıkı biçimde ilerlemek.
Someone had graciously left the back door open for me and killed the guards.
Diyor ki
My money was on Mona. I knew the trio would be standing between me and Punchinello. I had read their rap sheets, thick as phone books.
diyor ki biri benim yerime gelmiş ve e, gardiyanları öldürmüş diyor. Diyor ki benim param e, Mona'da diyor.
No one would be walking out of here alive.
Ne alaka bilemedim şu an.
The numbing cold of the broken night had followed me in. Upstairs, the trio tangoed down the manor halls to the silent rhythm of their murderous hearts, the blood of their victims rust on their lips.
Sonuna kadar takip edip yukarı kadar gelin diyor.
Vince Mugnano, Pilot Providence, A K A Big Brother, and Joe Deadpan Salem. The pistol was a frozen lump in my hand, piercing the skin, gnawing me to the bone.
Kardeşler bunlar. Bunları öldüreceğiz. Evet şimdi sıçtım. Miroğlu. Hadi bak.
Pıncı çok iyiydi. Bırakmıyor ki, lootlayalım ya. Bir an bir düşündüm. Ben bu shotgun'ı herhalde yeteri kadar iyi kullanamıyorum. Ondan dolayı böyle oluyor. Oraya takılıyorum sürekli çünkü. Oo, uzun da mermisi fullmüş ha. Kullanalım. Kontrol edelim, çıkalım. Nerede lan? Allah çekime. Sen nasıl ölmedin o kadar mermiye? Tamam. Kaydet. Go. Bakalım civarda bir şey var mı?
It didn't take me long to run into the trio.
Bir şey bulduk masanın üstünde.
The word on Lisa Punchinello was that she was a bit of a witch. The tarot cards on the kitchen table fit the picture. They weren't my kind of cards, but I was willing to take a crack at the hand Missus Punchinello had dealt. The first card was the Tower. Maybe that was supposed to be the manor.
Hmm.
It got easy after that. The devil was the master of the house, and death was me, coming for him.
<laughs> Değişik benzetmeler yapıyor burada. Böyle hikayeyle alakalı şeyler gibi. Kaydet. Hazır. Abi ne kadar zordur. Kolay var. Bak ne kadar kolay oldu. Bak bu kadar.
One down, two to go.
Bir gitti. Kaldı geriye iki tane diyor. Bunlar arkalamayı çok seviyor valla. Madem öyle bunların geldiği yerden gidelim biz. Şuradan gelmişlerdir. Bu da ağır çekimde atlayabiliyor ya.
Kimse yok. Kaydet. Bunlar açılmıyordur büyük ihtimal. Devam. Çiçeğin arkasında lan. Saklanmış şerefsize bak. Hiçbir şey olmuyor vallahi. Yine öldüm. Cana bak. Kaydettik değil mi? Aldık. Ya kaydedelim. Bir şey olmaz.
Take care of him. I want him dead.
Tamam, bu öldü. Abi bu el bombasını yemin ediyorum kaydet. Bütün mekanlara girerken ağır çekim açıp öyle gireceğim. Mesela kapıdan içeri giriyorum ya. Bas ağır çekime gir. Kolayı var ya, ne kasıyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Artık olmuştur herhalde.
Two down, one to go.
İki tanesi öldü, tamam. Kaldı geriye bir. Kapı. Nasıl bir kapı lan bu?
No stopping him!
Ya bir susar mısın? Wow. O kapıyı havaya uçurdu. R P G mi o? Batar aldık. Güzel. Bir bir tarar var ya. Yamulurum ha.
It was too late for her.
Onun için çok geçti diyor. Birini öldürmüşler.
You're a real angel, Max.
Sen gerçekten bir meleksin Max diyor.
I couldn't tell whether it was Mona or her sister. The body was a mess. The sick bastard had really gotten a kick out of it.
Diyor ki Mona mı yoksa kardeşim olduğunu algılayamıyorum.
Seeing her lying there got me thinking about another woman's body on another bed.
Bu kardeşi dediği adam yani kadın bizi şey içki içiren işte tuzağa düşüren.
Got me thinking about a fallen cradle.
Ama cesedin kim olduğunu tanıyamıyor işte. Çok kötü bir hale getirmişler cesedi. Telefon çalıyor bakalım.
Max Payne,
Talk to me.
Max Payne benimle konuş.
Alfred Woden.
Alfred daha evvel aramıştı, polis kartını uyarmışım ben.
You've got company. An armed helicopter just landed on the manor grounds. You must hurry.
Diyor ki arkanda bir ordu var diyor.
The more the merrier.
Misafirlerin yani company geliyor da.
Vince Mugnano.
Bir bu kaldı. F beş kayıt.
Outside my door. Hurry. He's coming for me. You gotta hurry.
Diyor benim için geliyor. Acele etmelisiniz lütfen.
I could hear Punchinello on the phone begging for help. He should have been saying his goodbyes.
Punchinello'nun yardım istediğini duyuyorum telefonda. Ama elveda demeli.
Punchinello was a pushover. The moment I stepped into the room, he folded like a deuce before a royal flush.
Diyor Punchinello boş havanın tekiydi diyor.
No, wait. I was just doing what I was told. I couldn't refuse.
Diyor, yapılması gerekeni yapıyordum.
She's someone high up. Government, maybe. I don't know.
He was trying to buy more sand for his hourglass.
Diyor ki belki arkasında bir ülke falan var, hükümet var, ne olduğunu bilmiyorum.
I wasn't selling any.
Ne olduğu umurumda değil diyor.
No, I told him not to.
İkimizi de öldürdüler, bunu beklemiyordum. Adamı gelip öldürdüler.
No, I told him not to.
Oğlum ne oymuş ya bunlar? Şot. Yeter ya. Baydım. Gelin bakalım. Aynı silahtan bende de var. Bakalım hangimizinki daha çok vuruyor şimdi.
No, I told him not to.
Öldü. Ona hiçbir şey söylemedim demesine rağmen öldürdüler onu. Ne söyleyecektin sen bana? Bir şeyler dönüyor ama dur bakalım. Bir kadın diyor arkasında olan. Bakayım.
Drop it. Don't move.
Game over, Max Payne.
Buraya kadar. Oyun bitti Max Payne diyor. Bu kadın kimse artık. Muhtemelen bu kadın.
I could tell when I was outgunned. It was time to take another beating. The mystery witch was a real barracuda. Trouble on dagger heels, a smoking assault rifle in her hand, and an army of killer suits behind her.
Hı.
How sweet. I get to kill two birds with one stone.
Diyor ki ne kadar güzel diyor. Bir taşla iki kuş öldürdüm diyor kadın.
Sooner or later, it was gonna catch up with you.
Mister Payne, it's time to show you the benefits of my brew.
Diyor yakında seni yakalayacağım diyor Payne.
Be a good boy now.
Diyor ki şimdi uslu ol ve benimle gel diyor adam.
You'd find that Lady Luck was really a hooker. You were fresh out of cash.
Aa, bir şey enjekte ediyor.